Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Sprunki'nin yeni modunu oynayacağız. Ve bu duyduğuma göre aralarındaki en korkunç modmuş. Like attıysam ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hızlı bir şekilde oyunumuz başlıyor. Abgerny. Evet, oyunumuzun adı buymuş. Bunlar aşırı tatlı değil mi? Şuna bakın, neden bunların boyları daha uzun bundan? Bu garip. Öncelikle hepsinin sesini duymak istiyorum. Domuz. Yeah, yeah, beatbox. A, A, A. Gayet güzel. Kedicik mi? Aa, çok güzel. Aşırı güzel beatbox yapılmaz mı bundan? Araya bakalım. Biraz korkunç bir davulcu ayımız. Evet. Yes. Ey, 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 yey, yey, yey. Kapat bakalım. Şapkalıya bakalım. Ay bu dinozor oldu bu. Yo, kertenkele bu. Yılan mı yoksa? Kertenkele. Bu kurbağa mı? Ya şunun tatlılığına bakın. Ay, aha, ha. Şapkalı ayı. Bak. Bu korkunç da aşırı güzel olur. Muazzam. Ben bayılıyorum bu sese. Diğerine geçiyorum. Bu nasıl bir şeymiş? Fil mi? Aha, süper. Şu an Sibel Oyun'a abone oluyorsun. <laughs> Süper. Bu? Bu ne be? Aha, çok sevimli bu. Ne ki? Kuş gibi de değil gibi de. Bak bunun sesi gerçekten çok güzel. Bu ne? A, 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 S, S, S. Tamam. Şuna bakıyorum. Bu da bir oksolot mu ne bu? Bu niye böyle? Kötü bu ya. Dışarının sesi. Garip. Evet. Şimdi bunların hepsini deneyeceğiz birazdan. Hemen bu videoyu beğen. <laughs> Kötü oldu. Hiç uyumsuz oldu bu. Bu ne? Ay, yarasa bu. Ya çok güzel melodiler var ama. Tamam, buna bakacağım hemen. Bu ayı mı? Cık, kaplan gibi bir şey.
Ya çok tatlıdır. Bu ne, fare mi? Aa! Çok iyi. Şu ne? Bu ne be? Bu çok korkunç. Çok korkunç. Şuna bakalım. Çiçek. Eskiden kalma telefonların melodisine benzemiyor mu? Zil sesine. Kötü, bunu beğenmedim. Keçi. <laughs> Bir de aile ışınlandık ama şu an. Evet. Bu ne? Bunny. Bunny bunny. Bunny'den böyle bir ses beklemezdim. Ayı mı bu? Haydi bakalım, şimdi güzel bir müzik yapıyoruz. Hey. Hey, naber? Ben Sibel. Hey, naber? Sen kimsin? Ben Sibel. Sen kimsin? Sen kimsin? Videomu beğen. Evet, bunu yap. Kesinlikle bunu yap. <laughs> Çok güzel. Bu niye ses çıkarmıyor? Bu çok rahatsız edici bir şey. Bu oyun çok eğlenceli. La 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 la. Hey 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 hey. DJ. Çok eğlenceli. Yeah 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 yo ya ya yo yo yeah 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 yo.
Oh, wow, oh, wow, wow, wow. A, E, I, O. E, O, A, O. İşte bu. Yes, yes, yes. Animasyon ne? A, O, Y, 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 Y. O, A, O, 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 A, O, A, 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 V, O. O ne be? O ne? What? Bir dakika, bir susun. Burz'un hayali arkadaşının ismi ne? Bilmiyorum, ben miyim? Sibel. What? Başka bir şey de ne diyor? Hayır sen değilsin diyor. Bilmiyorum ki. Burada yazıyor mı acaba? Wurz kim ya? Bakalım. Wurz mu diyordu? Frank, Paul, Ethan, Birdo, Sean. Vur. Vur'un hayal arkadaşı diyor. Bakayım hayal arkadaşı. Herkesmiş. Herkesle arkadaşmış Vur. Vur'un hayali arkadaşı. Bakalım o zaman buralardan bulmamız lazım. Vur'un hayali arkadaşı diyecek. Aa! William'mış, William'mış. Durun yazıyorum. William. Aha doğru bildik. İnanamıyorum. Al işte hayal arkadaş bu muymuş? William'a bak. Aa, İnanamıyorum. Bunlar ne kadar korkunç. Aha. Dayı. Bu ne ya? Bal, ay bal, ah, kovan adam. <laughs> Kovan kafa. Ay gözler gitmiş. Aa! I want to black. Back. Ay yarısı yok bunun. Ay niye bunun yarısı yok? Aa gözü çıkmış. Bu ne be, çiçek mi bu? Çok korkunç. Şunları tamamlayalım bari ya. Tamamlanın. Ay ortadan ikiye ayrılmış. Bu ne yapıyor? Fener mi tutuyor?
Ne yazıyor ki? The fun is infinity. Sonsuza kadar eğlence. The world outside is dangerous place. Evet, dünya çok tehlikeli bir yer. Haklısın. Ay bu ne? Bunu bir şey kemirmiş. Bu ne karalama? Buna bir şey yok. Şaşkın adam. Aa! Nereye gitmek istiyorsun? Geriye dönmek istiyorum diyor. Aa, geldi yine bu. Şeytan kafa. Şu ne? Aa, bunu bağlamışlar. Ay gerçekten çok korkunç bu. Niye böyle oldunuz siz? Ay ağlıyor bu. Şunlar ne? Denemediğim bir şey var mı? Şu ayı pençeli olan. Ay kolu gitmiş. Ayılar kapmış kolunu. Şu ne? Ay bu da delirmiş. Aa! Çok korkunç bir ses. Gerçekten. Hepiniz birbirinizden korkunçsunuz. Görmek istemiyorum sizi. Şunu merak ettim. En korkucu da sensin. Ne oluyor? O ses nereden çıktı? Dayı? Abi sadece sen mi varsın? Hani bu şey yok mu? Merak ettiğimiz esinlenen yaratıcılar falan yok mu? Ben seni hiç merak etmiyorum. Harbi o var. Ay. Animasyonu bırak. Yine aynı. Sesler mi değişti? En azından hareket etmiyor. Ne? Seni uyarmaya çalıştım Vanessa. Ne alaka? Vanessa kim? İnanamıyorum. Gerçekten çok korkunçtu. İlk başta aşırı eğlenceli bir melodiye sahipken sonlarda gerçekten aşırı korkunç ve kulağımı tırmalayan bir melodiyle karşılaştık. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bu Beatbox oyununu seviyor musunuz? Seviyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın lütfen. Ve birden çok modları çıkıyor. Onları da tekrar oynayalım diyorsan like ile kendini belli et. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.